Evet.
Kenara koyuver abi onu.
Tamam. O plastik kelepçeye mi oldu ya? Kablo mu?
Şey abi o herhalde yok. Bu serum şeyleri falan mı acaba?
Ya sen alırken
Gözleri falan oyulmuş mu abi?
Kurumuş mu?
Kurumuş. Yani kurumuş hayvan. İstemiyoruz dedi. Onları kim koyuyor?
Hayır, biz bakın bak, çevredeki
Vatandaş koyuyormuş onları ya.
Çevreden koyuyorlar, evet.
vatandaşlar koyuyor.
Evet.
Hatta
Burası halka açıkmış buranın bahçesi.
Biz belirli periyotlarla hizmetlerim kontrol ediyor.
Çok iyi.
Ben onlara kaldırıp imha ettiriyorum. Fakat gelen vatandaş geliyor koyuyor.
Onu sabahleyin
ama
Şey mamaları mı imha ettiriyorsun?
Tabii alıyorum çünkü niye? Öğrenciye gelir, vurur, öldürür. Hani şey sağlığını koruma bakımından pek hayvan baktırmıyorum okulda yani.
Evet. Okul bahçesinde de evet. Evet.
zaten biz buradaki mamaları
Zaten biz köpek bakıyorduk.
Şey o resimler, kedileri falan kim çizdi?
Şikayet oldu. Hangi resimler?
Orada kedi böyle kedi şeyleri var orada o resimler.
Ha.
resim öğretmeni.
Onu resim öğretmen çizdirdi.
Tüm duvarda vardı çalışmalar.
Bakın önceden burada köpek bakılıyordu beyefendi.
Hocam Milli Eğitim Bakanlığı okullarda sahipsiz hayvan bakın demiyor mu?
Efendim?
Sahipsiz hayvanları besleyin demiyor mu bakanlık?
Şimdi bakın biz burada köpek besliyorduk fakat şikayet oldu. Öğrencilerin sağlığı, çocuklar işte kıldan şeyden zarar görüyor diye bizi şikayet ettiler. Şikayet edince biz iki tane köpeği sahiplendirdik.
Yani şimdi benim de kedim var. Ben de hayvan bakıyorum. Dışarı da çıkıyor, eve de geliyor. Ben onun mamasını da koyuyorum. Şimdi ben onu dışarı çıkartırken korkacağım. Daha çok korkacağım. Mesela bir gün gelmediği oluyor. Ben hani içim rahattı. Çünkü burada böyle bir şey hiç olmamıştı. Şimdi ben onu bir gün gelmediğinde acaba başına bir şey mi geldi, bir şey mi yapıldı diye düşüneceğim. Yani hani kimse bulunsun istiyorum bu caniliği yapan. Hani kim o şekle getirdiyse o hayvanı görülsün, bulunsun ve cezasını çeksin istiyorum.
Duyarlı.
Bu konuda çok duyarlılar. Doğa Koruma Milli Parklar aynı şekilde çok hassas bir şekilde görevini sürdürüyor. Umarım kamera görüntülerinden, şu anda kamera görüntüleri taranıyor. Umarım yapan kişiyi, yani infiali yaratan kişiye ulaşılacaktır. Yani biz bu konunun takipçisi olacağız. Yani çok üzgünüz. Hayvan sevmeyebilirsiniz.
Hayvanla ilgili yanlış bilgiler ediniyor olabilirsiniz aileniz tarafından, toplum tarafından ama bilgi teknoloji çağındayız. Veteriner hekimlerimiz çok fazla. Eskişehir'de neredeyse her mahallede veteriner hekimlerimiz var. Özel sayfaları var. Hayvanla ilgili bilinen yanlış şeylerde veya şüpheye düştüğü şeylerde aslında insanlar bilgi alırsa bence çözüleceğine inanıyorum.
Kaldırıldı mı?
Nerede yapılmış abi?
Siz de toplayıp gelsenize kapıya.